Arkadaşlar merhaba, Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu tekrar sorularını çözmeye devam ediyoruz. Şu an on ikinci sınıf sorularıyla sizlerle birlikteyiz. İlk ünitemizden oluşan yirmi adet soruyu arkadaşlar sizler için çözeceğiz. Bu soruların çözümlerini iki ayrı video şeklinde paylaşacağız. İlk on soruyu çözüyoruz şu anda, paylaşıyoruz. Sonra arkasından da son on soruyu çözüp paylaşacağız. Zaman kaybetmeden soru çözümlerine geçmek istiyorum ve çözeceğimiz sorular umarım size fayda sağlayacaktır dedikten sonra arkadaşlar hemen birinci sorumuzun çözümüyle sizlerle birlikteyiz. Şimdi arkadaşlar ilk soruda bakıyoruz, magnezyum ve oksijen arasında gerçekleşen bir tepkime var ve bu tepkime sonucunda parlak beyaz bir ışık vererek e, yanıyormuş magnezyum e, metali arkadaşlar. Bu e, metal de havai fişek yapımında kullanılan bir madde olduğuna e, veriliyor, bilgi veriliyor. Buna göre arkadaşlar tepkime devam ederken demiş katı magnezyum parçasındaki demiş magnezyum atomları elektron vererek Mg artı iki iyonlarını oluştururken e, moleküler demiş arkadaşlar oksijendeki oksijen atomları da elektron alarak neye dönüşür diyor? Eksi iki iyonlarını oluşturur. Şimdi burada artı ikiye geçen bir atom arkadaşlar ne yapacaktır? Yani magnezyum için yorum yaparsak artı ikiye geçmesi için arkadaşlar ne yapması lazım? iki elektron vermesi lazım. iki elektron verir ve magnezyum artı ikiye dönüşür diyeceğiz. Peki bir madde elektron verdi arkadaşlar. Bir madde elektron verirse hemen bunu yorum yapalım. Nedir? Şuraya yazıyorum. Yükseltgenmiş bir maddedir diyeceğiz. Aynı şekilde yükseltgenmiş bir madde yükseltgenen bir maddedir diyeceğiz. Buraya hemen yazıyoruz bunları. Yükseltgenen bir maddedir ve arkadaşlar karşısındakine elektron vererek onu indirgediği için aynı zamanda indirgen bir maddedir yorumunda ne yapmamız gerekiyor burada? Yapmamız gerekiyor. O zaman birinci yorumumuza bakarsak magnezyum atomları yükseltgendir diyor. Hayır, magnezyum atomları arkadaşlar ne diyeceğiz burada? İndirgendir yorumu yapacağız. Bu nedenle birinci ifademiz yanlıştır diyoruz. Oksijen atomları indirgenmiştir diyor arkadaşlar. Şimdi oksijen atomları burada ne oluyor? Hemen yorumumuzu yapalım burada arkadaşlar. iki elektron alarak ne dönüşüyor arkadaşlar? Oksijen eksi iki iyonlarına dönüşüyor. O zaman hemen onu yorumda şuraya yazıyoruz. Bir madde arkadaşlar elektron almış ise nedir diyeceğiz ona biz? İndirgenmiştir diyeceğiz. Aynı şekilde indirgenen bir maddedir yorumunu yapacağız. İndirgenen bir madde arkadaşlar karşısındakinden elektron alarak e, onu yükseltgenmeye sebebiyet verdiği için o zaman ne yapacağız? Yükseltgendir yorumunu da burada hemen yazmamız gerekiyor. Buna göre oksijen atomları arkadaşlar indirgenmiştir. Evet, gördüğünüz gibi indirgenmiş. İndirgenen ve aynı zamanda yükseltgen maddedir diyoruz. Bu nedenle ikinci bilgimiz doğrudur. Havai fişeklerde beyaz kıvılcım oluşumu redoks olayıdır. Arkadaşlar biliyorsunuz ki redoks indirgenme ve yükseltgenme olaylarının bir arada bulunduğu tepkimelerdi. Burada magnezyum yükseltgenmiş bir madde, yani indirgen olayı karşımızda. Oksijen de arkadaşlar indirgenmiş bir madde ve in, yükseltgen olayıyla karşımızda bulunduğu için bu tepkime bir redoks tepkimesidir yorumunu yapıyoruz ve doğru cevabımız Denizli'dir diyerek ilk sorumuzu tamamlıyoruz. Şimdi zaman kaybetmeden devam ediyoruz hemen. Bakalım.
İkinci soru nasıl bir soruymuş arkadaşlar? Şimdi bir atom ya da iyonun elektron almasıyla gerçekleşen olaya indirgenme, elektron vermesiyle gerçekleşen olaya yükseltgenme denir. Hemen bilgiler verilmiş burada. E sıfır pil değeri sıfırdan büyük ise tepkime istemlidir. Sıfırdan küçük ise tepkime istemsizdir. Pil potansiyeli büyüdükçe tepkimenin istemliliği artar şeklinde bir bilgi verilmiş. Buna göre arkadaşlar üç adet de tepkimemiz var elimizde. Bu bilgilerden hangisi ya da ifadelerden hangisi yanlıştır yorumunu yapmamız gerekiyor. Şimdi hemen bakıyoruz. Birinci tepkimede çinko atomları yükseltgenmiştir. Bakıyoruz arkadaşlar, çinko burada sıfırdan nereye gelmiş bakalım. Artı ikiye gelmiş. Bu nedenle evet elektron vermiştir ve yükseltgenmiştir diyoruz. İkinci tepkime üçüncü tepkimeye göre daha istemlidir. Bakalım ikinci tepkimenin arkadaşlar burada hemen E sıfır değerlerine bakmamız lazım. E sıfır değeri eksi iki virgül yedi yüz dokuz. Diğer tepkime için arkadaşlar bir virgül dokuz yüz doksan dokuz. Hemen yukarıdaki bilgiye bakıyoruz. E sıfır pil değeri sıfırdan büyük ise tepkime neydi? İstemliydi. O zaman arkadaşlar burada istemli olan tepkimemiz ikinci tepkimeye göre yorumlayacak olursak üçüncü tepkimenin arkadaşlar te-, istemliliği ikinci tepkimenin istemliliğinden daha fazladır diyoruz ve bu nedenle B şıkkımız yanlış seçenektir diyerek hemen işaretliyoruz. Ama ne yapmıyoruz tabii ki sorumuzu hemen geçmiyoruz. Üçüncü öncülümüz yani C, D, E'leri de ne yapalım arkadaşlar burada bakalım. Birinci tepkimede yazılan yönde istemlidir diyor arkadaşlar. Baktığımız zaman birinci tepkimede evet E sıfır değeri sıfırdan büyük olduğu için istemlidir, doğru. Üçüncü tepkime birinci tepkimeye göre daha istemlidir. Baktığımız zaman arkadaşlar üçüncü tepkimenin E sıfır değeri öyle değil mi? Daha büyük kimden? Ee, diğer tepkimenin e, E sıfır değerinden. Bu nedenle yorumumuzu yaparken arkadaşlar nedir diyeceğiz buna? Doğrudur. Yani bu E sıfır değeri ne kadar çok artarsa tepkime o kadar istemlidir. Pil o kadar iyi çalışır yorumunu yapabiliriz arkadaşlar. İkinci tepkime yazılan yönde istemsizdir. Evet bu tepkime arkadaşlar gördüğünüz gibi E sıfır değeri eksidir. Bu nedenle istemsizdir. Bunun ne olması gerekiyor arkadaşlar? İstemli hale gelebilmesi için tepkimenin ters çevrilmesi gerekiyor ve E sıfır değerimizin pozitif bir değer kazanması gerekiyor. Bu nedenle hatırlatmak istiyorum. Doğru cevabımız tekrardan nedir diyoruz arkadaşlar? E şıkkı da doğru olduğu için doğru cevabımız Bursa'dır diyoruz. Hemen buradan da zaman kaybetmeden ilerliyoruz arkadaşlar. Bakalım üçüncü sorumuz nasıl bir soruymuş? Evet, bir limon e, meyvesini görüyorsunuz arkadaşlar burada. üç adet limondan bakın ne meydana gelmiş? Bir pil sistemi meydana gelmiş. Demek ki arkadaşlar biz evde bile ne yapabiliriz? Bir pil sistemi oluşturabiliriz. Ki elimizdeki gördüğünüz gibi arkadaşlar bu malzemeler nedir? Hepimizin evinde bulunabilecek malzemelerdir diyoruz. Peki buradaki pil e, sisteminde arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? Hemen e, buna bir bakalım. Şimdi böyle durumlarda arkadaşlar e, unutmuyoruz ki Hemen e, elektrotlar dış devrede iletken bir tel ile birbirine bağlanıyor. Aktif metalden yapılmış elektrot elektron verip çözünürken pasif olan elektrodun bulunduğu yarı hücredeki elektrolit çözeltinin katyonu elektron alarak indirgenir. Böylece iletken telde elektron akışı sağlanır ve kimyasal enerji elektrik enerjisine dönüştürülmüştür diyoruz. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar bu örnekte acaba bakıyoruz şimdi evlerde nasıl bir yöntemle elektrik enerjisi üretebiliyormuşuz. Hemen sorumuza geçelim artık. Çinkonun aktifliği bakırdan büyük olduğuna göre de limon pil düzeni ile ilgili. Şimdi arkadaşlar demek ki burada ne oluyor? Çinko ve bakır ile biz limon da kullanarak tabii ki aradaki metal e, iletken tellerle beraber arkadaşlar bir pil e, devresi kurmuş oluyoruz. Burada şimdi çinko ile demiş bakır levha arasındaki iletken telle elektronlar çinkodan bakıra doğru geçer. Şimdi arkadaşlar burada hemen yorumumuzu şöyle yapmamız gerekiyor. Aktif olan metal yükseltgenecek, aktif olmayan metal indirgenecek. Demek ki burada arkadaşlar çinko bakırdan daha aktif ise o zaman çinko arkadaşlar ne olacak burada? Yükseltgenecek. Peki yükseltgendiğini düşünelim. Biz şimdi bu oluşturmuş olduğumuz pilin e, sistematik olarak arkadaşlar beraber e, görselini çizmeye çalışalım hemen. Burada iki ayrı kap varmış gibi düşünelim biz. Derslerde anlattığımız gibi. Arada yine arkadaşlar bir tuz köprüsü gibi varsayalım. Şurada benim bir metal çubuğum var. Yine burada bir metal çubuğum var. Hemen bakıyoruz. Buradaki metal çubuğumuz arkadaşlar ne olsun? Çinko olsun. Yani Z N olsun. Burası için arkadaşlar bakır olsun diyelim. Şimdi bakırın e, aktifliği daha azmış. Demek ki burası anot diyeceğiz. Aktifliği fazla olan daha fazladır. Çünkü katot görev göremez. Bu nedenle burası da katottur diyeceğiz. Tabii ki burası arkadaşlar tuz köprüsü. Hemen bunları tamamlayalım. Tepkimemizin tabii ki de çalışabilmesi için burada ne olması lazım arkadaşlar? Burada bir voltmetre değeri olması gerekiyor. Ampul de olabilir burada gördüğünüz gibi. Peki bunları yaptıktan sonra arkadaşlar hemen elektronların yönünü çizmeye çalışalım. Burada ne olacaktır arkadaşlar? Elektronlar dış devreden e, çinkodan yani anottan katoda doğru, bakıra doğru bir e, yönde ilerleyecektir. Buna göre çinko ile bakır levha arasındaki iletken telde elektronlar çinkodan bakıra doğru geçer ifadesi. Yani birinci ifademiz doğru bir ifadedir. Limon suyundaki katyonlar çinkonun etrafında indirgenirler. Arkadaşlar çinkoda hangi olay meydana geliyordu? Anot. Hemen hatırlatalım. Biz ne demiştik bunlar için? Kimya değil mi? Dersimiz kimya. Biz onu kimyaya yorumlamıştık. Katotta indirgenme, anotta yükseltgenme oluyordu arkadaşlar. Bu nedenle ikinci ifademiz yanlıştır diyeceğiz. Zamanla bakır levhanın kütlesi azalır. Arkadaşlar şimdi katot bölümünde yani buranın sağ bölmesinde bizim çizmiş olduğumuz pil hücresinde ne olacaktır zamanla bakır kütlesi arkadaşlar? Yani buradaki bakır iyonları değil mi? Ne yapacaktır? Ee, buradaki bakır katotun etrafında arkadaşlar iyon haline toplanmaya başlayacaktır. O zaman hemen buna göre düşünecek olursak zamanla buradaki kütle ne yapacaktır arkadaşlar? Artacaktır diyoruz. Bu nedenle üçüncü ifademiz yanlıştır dedikten sonra hemen e, doğru seçeneğimiz yani A seçeneğimiz arkadaşlar işaretliyoruz. Dedikten sonra zaman kaybetmeden devam ediyoruz. Diğer sorudayız şimdi.
Ee, evet, derslerde de bol miktarda gördüğümüz değil mi? Aşınır, aşınmaz sorusu arkadaşlar. Biz ne yapabiliyoruz tabii ki burada? Çözeltileri arkadaşlar, arkadaşlar metal kaplarda saklayabiliyoruz. Ama tabii ki e, uymamız gereken kurallar var. Şimdi içine koyacağımız e, sıvı, çözelti her neyse arkadaşlar, koyacağımız e, metalin aktifliğinden daha büyük olmalı. Eğer ki koyacağımız sıvının aktifliği metalimizin aktifliğinden daha küçük ise zamanla metal ile bu sıvı arasındaki iyonların tepkimeye girmesi söz konusu olacaktır ve e, ne olacak arkadaşlar bunun sonucunda da metalimiz aşınacaktır diyoruz. Bu aşınmayı e, yaşamamak için arkadaşlar ne yapmamız lazım? İçine koyacağımız sıvının e, aktifliğinin metalin aktifliğinden daha fazla olması gerektiğini söylüyoruz ve şimdi bize üç tane metal verilmiş ve bunlarla alakalı arkadaşlar kap ve de içindeki koyacağımız sıvılar ya da çözeltiler var. Buna göre hemen bir e, yorum yapalım şimdi arkadaşlar. En aktif metalimiz nikel. Bu üç madde arasında en az aktif olan da arkadaşlar gümüş metaliymiş. O zaman şimdi biz gümüşten yapılmış bir kaba bakır sülfat bileşi, pardon gümüş sülfat bileşini arkadaşlar koyduğumuz zaman ne olacaktır? Şimdi gümüşün e, aktifliği bakırdan daha küçükmüş yukarıdaki bilgilere göre baktığımız zaman. Bu nedenle arkadaşlar zamanla bakır e, metalimiz burada aşınacaktır. Aşınacağı için arkadaşlar ben ne yapamıyorum? Birinci sistemde çözeltimi uygun koşullarda saklayamıyorum. Bu nedenle birinci de saklayamayız diyoruz arkadaşlar. Şimdi devam edelim buradan. İkinciye bakalım. Ee, nikelin bulunmuş olduğu bir çözelti var ve e, gümüşten yapılmış arkadaşlar bir kabımız var. Şimdi gümüşün aktifliği nikelin aktifliğinden daha az olduğu için biz ne yapabiliyoruz burada? Bu sıvıyı gümüş e, katısı içerisinde saklayabiliyoruz. Bu nedenle ikinci ifademiz arkadaşlar evet saklanabilir olacaktır. Üçüncü e, yorumumuza bakalım şimdi. E, nikelden yapılmış, yani en aktif olan metalden yapılmış bu üçü içerisinde bir kaba bakır iyonlarının bulunduğu bir çözelti koyuyoruz. Arkadaşlar şartımız neydi? Çözeltinin aktifliği kaptan daha fazla olacaktı. Bu nedenle bakırın aktifliği nikelden daha az olduğu için buradaki yorumumuz da nedir olacak arkadaşlar? Saklanamaz diyoruz ve bu nedenle doğru cevabımız Denizli'dir. Dedikten sonra hemen ilerliyoruz. Beşinci sorudayız. Bakalım beşinci soruda ne soruluyor arkadaşlar bize? Yine e, uzunca bir paragraf var. Bu Milli Eğitim Bakanlığı'nın bol miktarda sorularda kullanmış olduğu bir yöntem. Aslında iyi bir yöntem ama biz ne yapıyoruz? Burayı özet geçiyoruz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz bir pil sisteminde olması gereken her ne varsa bu yukarıdaki paragrafta sizler için verilmiş. Biz hemen burayı yorumlayacak olursak arkadaşlar e, şunu yapacağız. Hemen burada e, yarı tepkimelerin potansiyellerine bakacağız. Yani S sıfır değerlerine bakacağız. Hangisi S sıfır değerine arkadaşlar burada indirgenme potansiyelleri verilmiş. Hangisinin potansiyeli daha yüksek ise o madde indirgenecektir diyoruz. Buna göre e, biz ne yapalım? Yarı tepkimelerimizi düzenleyelim ve net pil tepkimemizden yola çıkarak yorumlar yapalım arkadaşlar diyoruz. Şimdi burada gördüğünüz gibi gümüş sıfır seksen olduğu için e, Potansiyel değeri, yani indirgenme potansiyeli arkadaşlar ne yapacak? İndirgenecek. Magnezyum ise arkadaşlar burada yükseltgenecektir diyoruz. O zaman devam ediyoruz hemen burada. Şimdi birinci tepkimeyi ters çevirmemiz lazım yani. Magnezyum katısı arkadaşlar burada iki elektron vererek neye dönüşecek? Magnezyum artı iki iyonlarına dönüşecek ve bu durumda E sıfır değeri arkadaşlar ne olacaktır? İşaret değiştirecektir ve iki virgül otuz yediye dönüşecektir. Alttaki tepkime yani gümüşün olduğu tepkime aynen kalacak burada. Devam ediyoruz buradan. Gümüş katısı arkadaşlar indirgenecektir diyoruz. Bunları da hemen yazalım buraya. Şimdi eşitliği sağlamak adına tabii ki bizim ne yapmamız lazım? Alttaki tepkime ikiye çarpmamız lazım. Tabii ki E sıfır değerimiz burada aynen olduğu gibi kalacak. Bunu da yazalım. Tabii ki ikiye çarpmamız E sıfır değerine herhangi bir değişiklik sebebiyet vermeyecek. Gerekli düzenlemeleri yaptıktan sonra arkadaşlar tepkimelerimizi artık toplayalım. Burası girenler olacak. Burası arkadaşlar ürünler olacak. Elektronları artık yazmıyorum. Artı iki tane A G katısına dönüşmüş olacak diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi tepkimeleri yazdık. Tabii ki buradaki E pil tepkimemiz yani E pil potansiyelimiz arkadaşlar ne olacaktır? üç virgül on yedi volt olacaktır diyor. Topladık orayı da. Bu yorumları yaptıktan sonra arkadaşlar şimdi ne yapalım biz? Hemen e, bakalım seçeneklerde bize ne sorulmuş. E, buna bakacağız ve ben her bir olayı arkadaşlar size detaylı bir şekilde burada açıklayacağım. Şimdi tuz köprüsündeki anyonlar gümüş elektrodun bulunduğu yarı hücreye, katyonlar ise arkadaşlar magnezyum elektrodun bulunduğu yarı hücreye doğru geçer şeklinde bir bilgi var. Şimdi önce şuna karar veriyoruz. Burada yükseltgenen madde, yani yükseltgenen taraf magnezyum tarafı yani anot tarafı arkadaşlar. Burası bu tarafta nedir arkadaşlar? İndirgenen taraf yani katot tarafıdır yorumunu yapıyoruz. Şimdi tuz köprüsünde hemen şöyle bir yorum vardı. Anyonlar nereye giderler arkadaşlar? Anyonlar anoda doğru giderlerdi. Bu nedenle hemen yazıyoruz buraya. Katyonlar nereye giderler arkadaşlar? Katyonlar da hemen yazalım buraya. Katoda doğru gidecektir yorumunu yapmamız gerekiyor. Bu nedenle baktığımız zaman arkadaşlar gümüş elektrodun bulunduğu yarı hücreye anyonlar, e, magnezyum yarı hücresinin bulunduğu yere katyonlar arkadaşlar hareket edemeyecektir. Bu soruda yanlış olan cevabımız arkadaşlar nedir diyoruz? Hemen A'dır diyoruz. Hemen doğru cevabı bulduk ama tabii ki diğer e, seçenekleri ne yapalım bir kontrol edelim. Magnezyum elektrot anot, evet gümüştü arkadaşlar katottur, doğru bir bilgi. C seçeneğine bakıyoruz burada. Magnezyum elektrodun bulunduğu yarı hücrede zamanla magnezyum artı yük derişimi artarken, yani bakın katı neye dönüşüyor arkadaşlar burada artı iki. Demek ki ne yapıyor buradaki çözelti içerisindeki magnezyum artı iki iyonları artıyor yorumu yapmamız lazım. Zamanla peki bu kapta ne oluyor? Gümüş artı iyonlar arkadaşlar zamanla buradaki e, elektrodun etrafında toplanmaya başlıyor ve bu giderek devam ediyor. Bu nedenle C şıkkımız da doğrudur diyoruz. Dış devrede elektron hareketi magnezyum elektrodun bulunduğu yarı hücreden gümüş elektrodun bulunduğu yarı hücreye doğrudur. Evet arkadaşlar, neden? Çünkü dış devrede elektronlar ne yaparlar? Anottan katoda doğru hareket ederler.
diyeceğiz. Bu da doğru bir bilgidir. Zamanla magnezyum elektrodun kütlesi azalırken gümüş elektrodun kütlesi artar. Evet, zamanla bunun da yorumunu az önce yapmıştık. Bu ifademiz de doğrudur ve bunları da yazdıktan sonra arkadaşlar cevabımız zaten A seçeneği idi. Zaman kaybetmeden ne yapıyoruz hemen? Bir sonraki soruya bakıyoruz buradan. Bakalım bir sonraki sorunun nasıl bir sorumuzmuş. Şimdi yine arkadaşlar burada aşınıp aşınmaması ile alakalı bir soru sorulmuş. İki tane bilgi verilmiş bakın bize burada. Standart indirgenme potansiyeli küçüldükçe metalin aktifliği artar. Dikkat! Metal atomu çözeltideki metal iyonundan daha aktif ise metal aşınır diyor arkadaşlar. Şimdi iki tane bilgi var burada. Ben hemen ne yapıyorum? Ee, bu verilenlere göre aktiflikleri arkadaşlar büyükten küçüğe doğru salıyorum. üç maddemiz var burada X, Y, Z. Üçünün arkadaşlar indirgeme potansiyelleri verilmiş. Her birinin de potansiyel değerleri karşısında yazıyor. Buna göre yorum yapacak olursak şimdi indirgenme potansiyeli düşük olan metal daha aktif olacak. O zaman en düşük değer burada, yani X'te görüyorum. O zaman içlerinde en aktif metal X'tir yorumunu yapabilir miyiz? Evet, yapabiliriz arkadaşlar. Daha sonra kimdir diyoruz? Daha sonra Y'dir diyoruz. Daha sonra arkadaşlar Z'dir yorumunu yapmamız lazım. Bu ne sıralaması hemen unutmuyoruz. Bu arkadaşlar buradaki üç madde arasındaki aktiflik sıralaması. Şimdi hatırlayalım, aşınma durumunda ne vardı arkadaşlar? Aşınırken e, metalin aktifliği arkadaşlar e, sıvının aktifliğinden ya da, ya da çözeltinin aktifliğinden daha fazla ise ne oluyordu orada? Aşınma görülüyordu. Ama çözeltinin aktifliği metalin aktifliğinden daha fazla ise ne gözükleme, ne göremiyorduk arkadaşlar burada biz? Aktiflikten dolayı aşınma göremiyorduk. Bu nedenle devam ediyoruz şimdi buradan. X'in arkadaşlar aktifliği daha fazla idi. Öyle değil mi Y'den? O zaman metalin aktifliği yine çözeltideki iyonlardan fazla olduğu için diyeceğiz. Burada saklanamaz ve aşınma gerçekleştir diyeceğiz. Bakalım bize ne sormuştu burada? Aşınma gerçekleştir dediği için evet, burada aşınma gerçekleştir ifadesi doğru bir ifade arkadaşlar. Hemen düzeltelim burayı. Biz aşınmaya göre yorum yap-, şey, saklanır saklanmaz'a göre yorum yapmıştık. Devam ediyoruz buradan hemen. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar burada ne var? Y katısının aktifliği değil mi? Z'den daha fazla. O zaman yine benzer durum olacak burada da aşınma gözlemlenecek. Üçüncü şekle baktığımız zaman arkadaşlar Z'nin aktifliği en az olduğu için burada, sıvının aktifliği de ondan daha fazla olduğu için burada arkadaşlar aşınma ne yapmayacaktır? Ee, gerçekleşmeyecektir. Bu nedenle doğru cevabımız X ve Y'dir diyoruz. Yani altıncı sorumuzun cevabı arkadaşlar C'dir yorumunu yapmamız lazım. Bakın aşınma gerçekleşir ile saklanır saklanamaz soruları birbirinden e, farklı sorular. Burada Y, X ve Y arkadaşlar saklanamaz aslında. Onu söyleyelim. Ama Z ne yapar? Bulunduğu ortamda saklanabilir diyeceğiz ve onu sorsaydı arkadaşlar doğru cevabımız da sadece ve sadece Z olacaktı dedikten sonra bu hatırlatmayı yaptıktan sonra ilerliyoruz. Hemen bir sonraki sorumuza bakıyoruz. yedinci soruya bakalım arkadaşlar. Şimdi Yedinci soru şöyle bir soru. Yine metalik aktiflikle alakalı bir soru var. Bakalım burada metalik aktiflik tanımlanmış arkadaşlar. Metallerin elektron verme eğiliminin bir ölçüsüdür. Aktif bir metal kendisinden pasif ve bileşik oluşturmuş bir metalin yerine kendiliğinden geçer. Bu sırada aktif metal yükseltgenir, pasif metal indirgenir şeklinde bir soru var. Şimdi şekilde A G metalinden yapılmış kabın içinde bakır nitrat sulu çözeltisi bulunmaktadır. Çözeltiye Z N metalinden yapılmış bir çubuk batırıldığında çinko çubuğunun üzerinin Cu metal ile kaplandığı gözleniyor. Bu sırada gümüş metalinden yapılmış kapta bir aşınma olmadığı gözlemleniyormuş arkadaşlar. Şimdi buna göre bir yorum yapalım bakalım. Z N çubuğun üzerine arkadaşlar bakır metalleri kaplandığına göre demek ki hemen yorumlarımıza baktığımız zaman arkadaşlar şimdi buradaki aktifliklerini sıralamamız gerekiyor hemen bizim için burada. En aktif madde arkadaşlar burada Z N. Daha sonra bakır, daha sonra gümüştür yorumunu yapabiliriz. Neden? Çünkü arkadaşlar gümüş de yani kapta herhangi bir e, aşınma olmadığı gözlemlenmiş. Ama zamanla bakın burada ne olmuş arkadaşlar? Çinko'da bir aşınma gözlemlendiğinden bilgi, e, veriliyor bir bilgi var burada. Buna göre düşünecek olursak arkadaşlar çözeltide Z N artı iki iyonlarının derişimi artar. Ne yapacak Z N arkadaşlar burada iyonlarını değil mi? Z N artı ikiye çevirecektir diyeceğiz ve doğrudur yorum yapmamız lazım. Gümüş metalin elektron verme eğilimi bakır ve çinko metallerin elektron verme eğiliminden düşüktür. Yani aktifliği düşüktür diyoruz. Doğrudur ikinci ifademiz. Bakır metalinden yapılmış kapta çinko nitrat, nitrat çözeltisi saklanılabilir. Arkadaşlar şimdi bakır metalinden yapılmış bir kapta değil mi? Ne olacaktır? Çinko çözeltisi daha aktif olacağı için demiştik zaten çözeltimizin aktifliği kabın aktifliğinden daha fazla olması gerekiyordu. Bu nedenle evet aktiflik sıralamamıza baktığımız zaman bu çözelti bakır metalinden yapılmış bir kapta saklanabilir yorumunu yapabiliyoruz ve doğru cevabımız ne geldi arkadaşlar buradan? Edirne geldi diyoruz. Şimdi zaman kaybetmeden ilerliyoruz, diğer soruya geçiyoruz. Bakalım diğer sorumuz nasıl bir soruymuş. Şimdi arkadaşlar sekizinci soru güzel bir soru diyoruz ve klasik alışılagelmiş sorulardan bir tanesi. Hemen okuyoruz. Elektrokimyasal pilin potansiyeli sıcaklıkla ters orantılıdır. Neden? Çünkü pil tepkimeleri arkadaşlar egzotermik tepkimelerdir. Egzotermik tepkimelerde arkadaşlar sıcaklıkla ters orantılı olarak e, tepkimeyi yürütürler. Yorumunu yaptıktan sonra devam ediyoruz. Elektrokimyasal pillerde gerçekleşen tepkimeler denge tepkimesi olduğundan dış etkilere karşı Le Chatelier ilkesine göre dengeye ulaşma eğilimi gösterir. Yani dışarıdan yapılan etki sonucunda artırılan bir niceliği azaltacak şekilde, azaltılan bir niceliği de artıracak şekilde değişim gösterir deniyor arkadaşlar burada. Hemen e, pil şemamızda, pil düzeneğimizde daha doğrusu verilmiş bizim için. Buna göre demiş aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi arkadaşlar bakın burada elektronlar nereden e, hareket ediyor? Unutmayalım. Anottan katoda doğru hareket eder demiştik ve bu nedenle hemen yazıyoruz. Anot tepkimemiz burası.
Burası da arkadaşlar katot e, tarafımız bizim için. Yorumları yaptıktan sonra anotta yükseltgenme vardı. Hatırlayalım, ne demiştik ona biz az önce? Kimya. Bir daha yazdık buraya kimyayı. O zaman nikel arkadaşlar bakın burada ne yapmış? Artı ikiye yükseltgenmiş. Bakır da arkadaşlar artı ikiden nereye indirgeniyor burada? Bakır katısına, yani bakıra indirgeniyor. O zaman doğru mudur? Evet, böyle bir tepkimede pil e, tepkimesidir. Yorumunu yapabiliriz. Doğrudur. Birinci kaba saf su ilave edilirse pil potansiyeli arkadaşlar. Şimdi birinci kaba bir saf su arkadaşlar ilave edersek bu ortamdaki hemen hatırlayalım. E, nikel artı iki iyondan arkadaşlar derişimi azalacaktır. Sistemde arkadaşlar yapılan bu etkinin tam tersi şekilde, yani Le Chatelier ilkesine göre davranacaktır ve böylece pil potansiyelini artırma yönelik bir e, dengeye kurulacaktır arkadaşlar. Ve diyoruz ve B şıkkımızda doğrudur dedik. Sıcaklık artırıldığında pil potansiyeli azalır. Evet, ters orantılıydı denge e, prensibine göre. Doğrudur diyoruz. Hemen bunu da geçtikten sonra birinci kaba bir miktar e, K iki S katısı ilave edilirse pil potansiyeli artar diyor arkadaşlar. Burada ne olacaktır tabii ki? Zamanla arkadaşlar nikel e, maddesinin çözünürlüğü azalacaktır. Bakın neden? Çünkü nikelin arkadaşlar çözünürlüğü az diye yanında belirtmiş burada. Nikelin çözünürlüğü az olduğu için ortamdaki arkadaşlar nikel artı iki iyonlar derişimi azalacaktır. Sistem yine bunu artırma yönelik e, bir e, denge reaksiyonu vereceği için pil potansiyeli zamanla arkadaşlar ne yapacaktır? Artacaktır diyoruz. Bu nedenle D seçeneğimiz de doğrudur. Bakalım ikinci kaba bir miktar bakır klorür katısı ilave edilirse pil potansiyeli azalır diyor. Arkadaşlar ikinci kaba bir miktar bakır klorür katısı ilave edildiği zaman ne olacaktır? Ortamdaki bakır e, katısının miktarı artacaktır. Peki bakır katısı miktarı arkadaşlar artacağı için burada değil mi? Zamanla ne yapacaktır pil potansiyelinde? Artması gözlemlenecektir. Çünkü katotta amaç oradaki madde miktarını artırmak. Anotta arkadaşlar burada iyon derişimini artırmaktır. Özellikle bunu düşünebiliriz pil sistemlerinde. Bu nedenle ikinci kaba arkadaşlar bir miktar bakır klorür ilavesi, yani bakır iki klorür ilavesi daha doğrusu yapıldığı zaman pil potansiyelimiz artacaktır yorumunu yapıyoruz ve doğru cevabımız E seçeneğidir dedikten sonra ilerliyoruz. Bakalım dokuzuncu soru nasıl bir soruymuş. Şimdi dokuzda arkadaşlar Nernst eşitliği ile alakalı bir soru var. Hemen bununla alakalı ne yapılmış bize? Formülümüz de verilmiş. Açıklamalara girmeyeceğim ben. Hemen şurayla arkadaşlar alakalı soruyu çözmeye çalışacağız burada. Şimdi yirmi beş santigrat derecedeki pil tepkimemiz bu. Zaman arkadaşlar diyor ki bakalım nasıl bir yorum yapmamız lazım. Hangileri doğrudur şeklinde yorum yapacağımız için yerlerini yazmamız gerekiyor. Şimdi E pil değerini arkadaşlar bulurken biz ne yapmamız lazımmış? E sıfır pil değerini bulmamız lazım. Yani yirmi beş derecedeki değeri yazmamız lazım ve burası için bir nokta bir voltmuş diyoruz. sıfır virgül sıfır beş doksan iki arkadaşlar bölüyoruz. Kaça bölüyoruz burada? Hemen bakıyoruz. Çinko arkadaşlar gördüğünüz gibi artı iki yükseltgenmiş burada. Bakır arkadaşlar ne oluyor? Artı ikiden indirgeniyor. Bakıra dönüşüyor. O zaman buradaki alınıp verilen elektron sayısı kaçtır diyoruz? ikidir ve bu neden N değerini arkadaşlar iki yazıyoruz. Orası çünkü bu anlama geliyor.
Logaritma arkadaşlar Q C dediğimiz yerde hemen yazalım burayı. Unutmayalım, seyreltik bölü derişik. Yani hemen sıfır virgül sıfır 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 bir yazalım buraya. Daha sonra devam edelim buradan. sıfır virgül sıfır bire böleceğiz arkadaşlar buraya. Şimdi şu logaritma olan yeri yani Q C kısmı arkadaşlar ayrı bir işlem olarak hemen yukarıda anlatıyorum size. Üst taraf arkadaşlar on üzeri eksi dört diyor. Hemen yazalım buraya. O anlama geliyor. Alt taraf on üzeri eksi iki arkadaşlar buradan. İşlemleri yapacak olursak on üzeri eksi iki gelecek logaritma Q C'nin olduğu yer. Dedikten sonra şimdi logaritmada böyle bir şey varsa arkadaşlar ne yapacağız? Hemen eksi iki yöne atacağız. Attığımız zaman arkadaşlar burada E pil değerimiz eşittir diyoruz. bir nokta bir e, eksi de önümüze eksi iki geldi, o zaman eksi eksi kaç yaptı arkadaşlar? Artı yaptı. sıfır virgül sıfır beş doksan iki bölü iki çarpı iki oldu arkadaşlar. Logaritma on üzeri eksi ikiden gelen iki yazdık buraya. İkiler birbirini götürdü. O zaman E pil değerimiz arkadaşlar ne oldu? bir nokta birden daha yüksek bir değere dönüştü. Yani bir virgül on beş virgül doksan iki oldu zamanla diyeceğiz. Bu yorum yaptıktan sonra hemen devam ediyoruz. Z N yarı hücresinde yükseltgenme olmuştur. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi sıfırdan artı ikiye gelmişti çinko. Evet doğrudur diyeceğiz. Zamanla Cu artı iki iyonları içeren çözeltinin derişimi azalmıştır. Yorumu bakalım arkadaşlar, doğru mudur? Evet. Zamanla azalmış mıdır? Evet doğru, azalacak. Çünkü neden? Katot olduğu için arkadaşlar derişim ne yapacak burada? Azalacak. Derişimdeki değişim demiş pil potansiyelinin azalmasına sebebiyet vermiştir. Hayır, aksine artmasına sebebiyet vermiştir. Bu nedenle üçüncü ifademiz yanlıştır diyoruz ve doğru seçeneğimiz Bursa'dır diyoruz. dokuzuncu sorumuz da bu şekildeydi. Hemen zaman kaybetmeden ilerledik ve onuncu sorumuza geldik. onuncu sorumuz şöyle arkadaşlar. Şekilde bir elektrokimyasal pil düzeni gösterilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi bu tarafta da bakır elektrodu kullanılmış. Bu tarafta da bakır elektrodu kullanılmış. Aynı çözeltilere daldırılan iki çözelti var ama tek bir farkla. Nedir o fark? Derişimleri farklı arkadaşlar. Demek ki burada aynı maddenin aynı elektrotları ve çözeltileri kullanılarak farklı derişimlerde tabii ki elde edilen bir derişim pili var. Peki arkadaşlar böyle durumlarda, böyle şartlarda derişim pillerinde E sıfır değerimiz kaça eşittir diyeceğiz. Hemen sıfır volta eşittir yorumunu yapmamız lazım. Peki buradan yola çıkarak e, derişimi az olan maddenin olduğu bölme, yani bu taraf anot, derişimi fazla olan e, tarafta arkadaşlar nedir yorum yapmamız lazım? Katottur yorumu yapmamız gerekiyor. Peki hemen Nernst eşitliğini kullanırsak sıfır diyeceğiz tabii ki sıfır değerimiz eksi sıfır virgül sıfır beş doksan iki arkadaşlar kaça böleceğiz burada? Bakır olduğu için ikidir diyoruz n değerimiz burada ikiye bölüyoruz. Logaritma arkadaşlar Q C değerinin olduğu yerde ne yazmamız lazım bizim? Seyreltik olan çözeltiyi pay kısmına, derişik olan çözeltiyi arkadaşlar ne yazıyoruz? Payda kısmına yazıyoruz. Buna göre işlemleri yaparsak bu taraf arkadaşlar yani şurası logaritma on üzeri eksi bir gelecektir. Eksi bir öne atarsak arkadaşlar ne gelecektir? Tabii ki hemen buradan toparlayacak olursak sıfır eksi de orası eksi de yukarıdan geldi artı sıfır virgül sıfır beş doksan iki bölü ikidir yorum yapmamız lazım. Buradan yola çıkarak arkadaşlar sıfır virgül sıfır iki doksan altı volttur diyoruz. Hemen C seçeneğinde bu değeri gördük ve doğrudur yorum yapmamız lazım. Şimdi e, tuz köprüsünde arkadaşlar anyonlar anoda doğru geçmesi lazım. Yani anyonlar anoda. Neresi var arkadaşlar orası? Birinci kaba doğru anyonlar ilerlemesi lazım. İkinci kaba doğru da katyonlar ilerlemesi lazım. Bu nedenle B seçeneğimiz de doğrudur diyoruz. Zamanla ikinci kabın derişimi azalır. Zamanla arkadaşlar buradaki bakır artı iki iyonları neye dönüşecektir? Bakır katoduna dönüşeceği için, bakır katısına daha doğrusu dönüşeceği için ve böylece derişimi neye yorum yapmamız lazım? Azalır yorum yapmamız gerekiyor. Birinci ve ikinci kaplardaki çözeltilerin derişimi eşitlenince pil çalışmaz. Evet, buradaki derişim farkından dolayı zaten pil çalışıyordu arkadaşlar derişim pillerinde. Bu fark kapanınca ne olacaktır? Pil çalışmayacaktır. Çünkü neden? E sıfır değerimiz de sıfıra eşittir yorum yapmamız lazım. İkinci kaba saf su eklenirse pil potansiyeli artar. Şimdi arkadaşlar ikinci kaba saf su eklenirse pil potansiyelimiz azalır. Neden? Çünkü ikinci kaba arkadaşlar su ilavesi yaptığımız zaman ortamdaki bakır iyonlarının derişimi azalacaktır. Peki bu derişim azalması arkadaşlar neye sebebiyet verecektir? Denge prensibine göre pil potansiyelinin azalmasına sebebiyet verecektir. Bu nedenle A seçeneğimiz yanlıştır yorumunu yapmamız lazım. Unutmayalım arkadaşlar, böyle sorularda birinci kaba su ilavesi yapıldığı zaman pil potansiyeli artar. Çünkü denge prensibine göre azalan pil potansiyeli, pil, e, azalan e, çözelti derişimini arttırmaya yönelik bir çaba gösterecektir. Ama ikinci kaba yani katot bölmesi arkadaşlar bir su ilavesi yapıldığı zaman ne olacaktır? Pil potansiyeli zamanla e, azalacaktır yorumunu yapmamız gerekiyor diyoruz. İlk on sorumuz arkadaşlar bu şekildeydi.